Merhaba. Organize suç örgütü elebaşı Sedat Peker'in yayınladığı bir videoda SADAT Savunma hakkında tümüyle yalan bilgiler paylaşıldığı için bazı basın yayın kuruluşlarından ve medya mensuplarından çeşitli sorular geldi. SADAT Savunma Yönetim Kurulu Başkanı olarak sorulara görüntülü cevap vermenin zaten oyunun farkında olan kamuoyunu bilgilendirmek için faydalı olacağını değerlendirdik. Gün boyunca gelen soruları toparladığımızda bu kamuoyu duyurusu ortaya çıkmış oldu. Sorulardan biri şöyle. Sedat Peker, Sadat'ın Suriye'de El Nusra örgütüne silah gönderdiğini iddia etti. Doğru mu? Organize suç örgütü lideri Sedat Peker, suçunun sabit olduğu kendince açıkça malum olduğu için uzun zamandır firar etmiş durumdaydı. Peker yayınladığı videolardan birinde Suriye Türkmenlerine yardım götürme kisvesi altında silah kaçakçılığı yaptığını itiraf etmiş. Anlaşılan o ki hedef şaşırtmak amacıyla bile bile götürdüğünü iddia ettiği silahların sahibi ben değilim diyerek yargıyı yanıltmak ve oyalamak istiyor. Bir suç örgütü lideri Suriye'deki bir terör örgütüne silah teslim ettiğini itiraf etmiş mi? Etmiş. Yargı bunun hesabını soracaktır. Bu hesap sorulduğunda silahların kaynağını ispatlayan belgeleri sunarsa yargı silahları Peker'e temin edene de hesap sorar. SADAT Savunma ne direkt ne Peker üzerinden ne de dolaylı başka yollarla Suriye'ye silah, insani yardım, malzeme, insan kaynağı, eğitim, danışmanlık vesaire göndermemiş ve götürmemiştir. Açık ve net. Diğer bir soru da şöyle. SADAT bugüne kadar Suriye'ye herhangi bir yardım gönderdi mi? Veya Suriye'de hangi faaliyetleri oldu? Üzerine basarak belirtmek istiyorum ki SADAT Savunma ne Suriye'deki ne de dünyanın başka bir yerindeki terör örgütü veya devlet dışı herhangi bir aktörle herhangi bir çalışma yürütmemiştir.
Tekrar belirtmek isterim ki bu tür yapılarla direkt veya dolaylı bir irtibatımız olmamıştır. Kesinlikle nakdi, maddi, insani veya her ne ad altında olursa olsun yardım faaliyeti veya ticaret yapmamıştır. Yine çok önemli bir şey daha söylemek istiyorum. SADAT Savunma kendi inisiyatifiyle Suriye, Libya, Azerbaycan gibi bölgelerde herhangi bir yardım faaliyeti, ticaret vesaire yapmadığı gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti, devletin kurumları, bürokratlar veya milletvekillerinin direktifi, talebi, yönlendirmesi vesaire ile de bir yardım faaliyeti, ticaret veya hizmet yapmamıştır. Diğer bir soru da şöyle. Suriye'de hiçbir faaliyetinizin olmadığını iddia ediyorsunuz. Peki Sedat Peker niçin sizin bunu yaptığınızı iddia ediyor? Sedat Peker'i tanımam. O da ne beni ne de Sadat Savunmayı tanımaz bilmez. Eğer söylediği gibi Suriye Türkmenlerine insani yardım götürürken kendi konvoyu arasına Sadat Savunma silah sokmuş ise insan yahu benim konvoyuma giren bu malları sokanla gidip tanışayım demez mi? Hatta dediği gibi konvoyuna dahil olan tırlardaki silahlar iddia ettiği gibi El Nusra terör örgütüne gönderilmişse insan dur bakalım kardeşim benim adımı kullanarak nasıl böyle bir şey yapmaya cüret ediyorsunuz demez mi? Hani racon kesiyorsun ya, hani doğru, güya vatansever bir insansın ya, bunca yıldır Sadat'tan niye bunun hesabını sormadın? Neden ortaya çıkıp da Sedat Peker adına terör örgütüne silah gönderdiniz demek için bunca yıl bekledin diye Sedat Peker'e aklı selim sahibi biri çıkıp sormaz mı? Sedat Peker kendi suçunu örtbas etmek için suçluluk psikolojisi içinde kulağına üflenen isimleri ortaya sayıp döküyor. Hatta dikkat ederseniz videoda Sadat Savunma bile demiyor, Sadatçılar diyor. Belki de yarın öbür gün kendi iddiaları altında kaldığında kusura bakmayın silahların kaynağı FETÖ'ymüş, kendilerini bana Sadatçı diye tanıtmışlar diyerek kıvırma payı da bırakıyor olabilir. Aslında resmin tamamını görmek lazım. Organize suç örgütü elebaşı Sedat Peker'in hedefinde Sadat Savunma var. Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu var. Sayın Berat Albayrak var. MİT tırları ve MİT var. Şimdilik Recep abi diyerek Sayın Cumhurbaşkanımız ile samimi ilişkisi olduğu algısı oluşturarak onu dışarıda tutuyormuş rolü oynasa da hedefinde Sayın Erdoğan da var.
Aslında hedefinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Sedat Peker'in dillendirdiği tüm iddiaları teker teker incelediğimizde bu iddiaların Peker'den önce FETÖ tarafından ayyuka çıkarılan iddialar olduğunu görmedik mi? Siz bakmayın devletçi olduğunu iddia etmesine, yaptıklarını devletin kontrolünde yaptığını iddia etmesine, devletin emrinde çalıştığını iddia etmesine kulak asmayın. Aslında her organize suç örgütü gibi Sedat Peker de işlediği tüm suçları oluşturduğu arkamda devlet var, devlet adına kesip doğruyorum algısı oluşturarak işlemiştir. Dolayısıyla Peker, Sadatçılar diyerek bir, kendi itirafı ile sabit olan El Nusra terör örgütüne silah götürdüğü gerçeğini sulandırarak cezadan kurtulmayı deniyor. Ama savcıları böyle basit numaralar ile kandırması mümkün değil. Zaten daha önce de kandıramamış ve hapis yatmış. 2. Türkiye Cumhuriyeti düşmanı uluslararası odaklar tarafından kullanılan ve artık foyası tamamen meydana çıkan Fethullah Gülen gibi raf ömrü tükendiğinden ve Pensilvanya'da kendisine malikane tahsis edilmeye değer görülmediğinden Birleşik Arap Emirlikleri'nde ancak bir daire tahsis edilen Peker'in hedefinde Türkiye Cumhuriyeti bulunmaktadır. Yani özetle Sedat, Sadat üzerinden devletin Suriye'de savaş suçu işlediği algısı oluşturmaya çalışıyor. Neyle? El Nusra terör örgütüne bizzat teslim ettiği silahlarla. Peker'in Sadat ile ilgili iddialarına sadece FETÖ'cü medya organları ikna oluyor. Biliyor musunuz? Bir diğer soruya gelirsek, Sadat neden devamlı böyle iddiaların hedefinde yer alıyor demişler. Maalesef bu sorunun cevabı sorunun kendisi kadar kısa değil. Bunu anlamak için öncelikle Sadat Savunma'nın kurucusu emekli General Adnan Tanrıverdi'yi tanımak ve Türkiye'nin son 30 yılına vurduğu damgayı iyice bilmek, anlamak lazım. Bu gerçekten uzun uzadıya konuşulacak kapsamlı bir konu. Fakat özetlemek istersek şunları söyleyebiliriz. Türkiye'nin parlamenter vesayet rejiminden kurtulmasında ve tam bağımsız başkanlık rejimine geçmesinde Adnan Paşa'nın emekleri vardır.
Başkanlık sistemi anayasasına geçişte önemli çalışmalar yürütmüştür. Anayasa referandumuna gidildiği 2017 yılına kadar anayasa değişikliği konusunda herkes bitmek tükenmek bilmeyen konuşmalar yaptı. Fakat talebini taslak anayasa haline getirip kitap halinde yayınlayan iki kurum oldu. Birisi TÜSİAD, diğeri Adnan Paşa'nın başkanı olduğu ASSAM. Yani Adaleti Savunanlar Stratejik Araştırmalar Merkezi. Her 10 yılda bir darbelerle yüzleşen Türkiye Cumhuriyeti'nin askeri vesayetten kurtulması amacıyla sivil toplum bazında önemli çalışmalar yürütmüştür. Bu çalışmalar neticesinde bugün silahlı kuvvetler devletin tüm diğer kurumları gibi Cumhurbaşkanlığının emrinde hareket etmektedir. Türkiye'nin savunma konseptinin değişmesinde Adnan Paşa'nın önemli katkıları olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti 70'lerde Asala terör örgütünün hedefindeyken 80'lerden itibaren Asala PKK terör örgütüne dönüşmüş ve yurt dışındaki eylemlerini Türkiye Cumhuriyeti sınırları içine taşımıştı. Uluslararası sistem tarafından yönetilen, finanse edilen PKK-PYD kampları komşularımızda bulunurken sınırlarımızı geçip katliam yapıp geri gitmelerini seyreder durumdaydık. Türkiye Cumhuriyeti'nin savunma ve terörle mücadele konseptini değiştirmesi ile birlikte terör mücadelesi terörün kaynağında mücadeleye dönüşmüştür. Böylelikle PKK terör örgütü bitirilmiştir. 30 yılda 30 binden fazla insanımızın kanını akıtan terör örgütü bugün tükenmiştir. Türkiye, Suriye ve Kuzey Irak'a yaptığı müdahaleler ile PKK, PYD, El-Kaide, DAEŞ, IŞİD, FETÖ terör örgütlerini bitirmiştir. Bu örgütleri kuran, konuşlandıran, besleyen, koruyup kollayan ve Orta Doğu'nun istikrarsızlaştırılması için kullanan ABD, İsrail ve onun eksenindeki devletler Orta Doğu politikalarından ümitlerini kesmişlerdir. Bugün ABD Yunanistan'da onlarca askeri üs açtı diye üzülen, hayıflanan arkadaşlar görüyoruz. Arkadaşlar, ABD artık Orta Doğu'da tutunamayacağından emin olduğu için Orta Doğu'daki askeri yığınaklanmasını Türkiye'nin Doğu ve Güneydoğu sınırından Batı sınırına çekiyor. Neden üzülüyorsunuz ki? Türkiye Cumhuriyeti Orta Doğu politikasının bir sonucu olarak bunu ABD'ye yaptırdı. Yarın ABD Yunanistan'dan da çekilmek zorunda kalacak.
Özetle lafı fazla uzatmadan saydığım birkaç maddede görüldüğü üzere Adnan Tanrıverdi, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Orta Doğu'nun, hatta dünya tarihinin son 30-40 yılına damgasını vurmuş ve uluslararası güçler ile ülkemizdeki uzantıları da bundan memnun kalmamıştır. Adnan Tanrıverdi ve kurduğu kurumlar Aster, Assam, SADAT yaptıkları ile değil, sürekli yapmadıkları ile yakıştırmalarla suçlanıyor. Bu kişi ve kurumlar aleyhinde tek bir suç unsuru bulamazsınız. Bazı çevreler aleyhimizde suç duyurusu yapmaktan ve dava açmaktan geri durmuyor ama bugüne kadar hiçbirisi kovuşturulmaya bile gerek görülmedi. Konumuz olmamakla birlikte bir noktaya daha açıklık getirmek istiyorum. Adnan Tanrıverdi'nin 2019 yılında verdiği bir röportajında kullandığı bir cümle cımbızlanarak tam tersi anlam verilerek yorumlanmaktadır. Adnan Tanrıverdi, İslam Birliği Kongresi'nde İslam ülkelerinin birlik oluşturulması gerekliliği ile ilgili bir röportaj vermektedir. Yani Avrupa Birliği gibi siyasi, ekonomik, hukuki, askeri bir birlikten bahsetmektedir. Konuşmasının bir yerinde insanları sürekli bu birliğin gerekliliğine ikna etmeye çalışırken karşılaştığı bir durumu hikaye eder. Şöyle ki, Adnan Paşa muhataplarına İslam Birliği gereklidir demekte, onlar da bunu tasdik ve kabul etmektedir. Adnan Paşa muhataplarına madem bunu gerekli görüyorsunuz, neden bu yolda çalışmıyorsunuz sorusunu yöneltmekte, muhataplar da adeta çaresizce ellerinden bir şey gelmediğini dillendirerek İslam Birliği ancak Mehdi Aleyhisselam geldiğinde olabilir demektedir. İşte bu noktada Adnan Tanrıverdi muhataplarına ne zaman geleceğini bilmediğiniz ve gelip gelmemesi konusunda elinizde bir güç bulunmadığı halde Mehdi Aleyhisselam'ı bekleme kolaycılığını bir kenara bırakın. Bakın biz İslam Birliği için Mehdi'yi beklemiyoruz. Bizzat mevzuat oluşturarak, kongreler, sempozyumlar düzenleyerek buna, yani İslam Birliği'ne yol açıyoruz, hazırlık yapıyoruz demiştir. Adnan Paşa'nın bu konuşmalarına gerek Türkiye'de, gerek yurt dışında defalarca tanık olan ben ve diğer arkadaşlarım onun ne demek istediğini açıkça anlamaktayız. Ama art niyetli bir takım çevreler bu kadar ufak bir meseleyi bile çarpıtıp akıl almaz, komik, aptalca bir duruma dönüştürdüler. Basit bir demeçteki bir cümleyi bile cımbızla çekip çarpıtanların SADAT gibi ciddi işler yapan bir firmayı hakkıyla takdir etmeleri zaten mümkün değildir.
Evet. Son soru da şöyle. Çok kısaca Sadat'ın şu anki faaliyetleri hakkında bilgi verir misiniz demişler. Bugün SADAT Savunma 20'ye yakın ülkenin silahlı kuvvetleri ve polis teşkilatları için savunma ve güvenlik alanında politika geliştirme, stratejik askeri danışmanlık hizmetleri sunma, reorganizasyon ve modernizasyon çalışmaları yürütme, kurumsal eğitimler düzenleme, özel kuvvetler için üst seviye savunma ve güvenlik eğitimleri verme, ikmal donatım hizmetleri sunma gibi çalışmalar yürütmektedir. Ayrıca SADAT Savunma'nın neler yapmadığını da belirtmekte fayda görüyorum. SADAT Savunma'nın silahı ve silahlı bir gücü bulunmamaktadır. Çatışma bölgelerinde askeri birlikleri, paralı askerleri bulunmamaktadır. PKK, PYD, El-Kaide, DAEŞ, IŞİD, Boko Haram gibi silahlı veya silahsız terör örgütleri ve bunların türevleri ile yardım, yataklık, ticaret, hizmet ve her ne ad altında olursa olsun sair irtibatları direkt veya dolaylı yollarla olmamıştır. Ayrıca kamuoyu ve basından Sadat'ın kapalı bir kutu olduğu yolunda eleştiriler almaktayız. Aslında çok açık ve netiz. Her ticari şirket gibi internet sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızda hizmetlerimizi açık açık, hatta cesurca vermekteyiz. Fakat insanımız sürekli sansasyonel şeyler duymak ümidiyle bizden kanun dışı hikayeler anlatmamızı istiyorlar galiba. Kamuoyundan bizi kendimizi açıkça tanımladığımız ve ilan ettiğimiz şekilde kabul etmelerini rica ediyoruz. Neysek onu söylüyoruz. Öküz altında buzağı aramayın. Son söz olarak kimse Türkiye Cumhuriyeti'nin üzerinde değildir. Suç örgütleri sıklıkla devletin kurumlarının ve bürokratlarının adlarını kullanarak algı ve korku oluşturarak kendilerine hareket alanı oluştururlar. Size Adnan Paşa'nın veya SADAT Savunma'nın veya bizlerin isimlerini vererek maddi veya manevi menfaat temin etmeye çalışanları savcılığa bildirmekten çekinmeyin. SADAT Savunma özel hukuka tabi bir ticari şirkettir. Yani devlet kurumu değildir. Devlet adına veya devletin kurumları adına iş yapmaz, yapmamıştır. Bugüne kadar devletimizin de böyle bir talebi olmamıştır.
Bununla birlikte SADAT Savunma olarak ben ve ekibim adına her vatanperver Türk vatandaşı gibi bu cennet vatanı küresel güçler ligine çıkaran Sayın Cumhurbaşkanımız ile her birini tek tek saymaktan hicap duyacağım tüm ekibine saygılarımı arz ederim. Sayın Cumhurbaşkanım, dik dur, eğilme. Bu millet seninle.